Babatorik.
Evet, Spor, Spor Toto Süper Lig'de Bursaspor Eskişehirspor'la karşılaşacak. on Eylül Cuma günü. Bursaspor üçte üç ile çok iyi bir başlangıç yaptı lige. Eskisehir'de bunun tersine benim beklemediğim derecede kötü bir başlangıç yaptı. üç maçta galibiyetleri yok. Yani bu maçta yine Bursaspor'un biraz şeyinden bahsedeceğim ben. Bu öz güvenden ve disiplininden bahsetmek istiyorum. Yani Bursaspor'la ilgili bu sene söyleyeceğimiz en büyük handikaplardan biri oyuncuların e, psikolojik olarak bu ligi ikinci kez bu şekilde zirveye oynamayı kaldıramayacağı yönündeydi. Ama e, bu oynanan son üç maç gösterdi ki Bursasporlu oyuncular gayet disiplinlerinden taviz vermeden, kendilerini böyle bir dev aynasında görmeden oynamaya devam ediyorlar. Güzel de sonuçlar almaya devam ediyorlar. Tabii bunda teknik direktörün de e, etkisi var. E, çoğu teknik direktör de bunu başaramaz gibime geliyor. Ayrıca Bursaspor güzel bir de transfer yaptı. Svensson e, takip ettiğim kadarıyla benim iyi bir oyuncu. Bursaspor'a büyük katkı sağlayacaktır. E, bu maçta Eskişehirspor'la ilgili söyleyeceklerim de biraz kötü başladılar sezona ama bence Rıza Çalımbay'a güvenilmeli ve arkasında durulmalı. E, Galatasaray maçında Eskişehirspor tribünleri onu istifaya davet etti. Bu bizim Türkiye'deki futbol taraftarlarının biraz e, hastalığı gibi bir şey. Aslında medyamızın da bunda suçu var. Çünkü kelle avcılığı yapıyorlar. E, bu tip şeylerin olmaması lazım. Daha üçüncü haftada hiçbir teknik direktör gönderilmez ki Eskişehirspor'a bu kadar şey katmış Rıza Çalımbay gibi hocanın istifaya davet edilmesini çok yanlış buluyorum. E, bu maçla ilgili Bursaspor Eskişehirspor maçı ile ilgili de çok e, çekişmeli geçeceğini düşünüyorum maçın açıkçası. Bursaspor'un yani rahat bir galip geleceğini düşünüyorum ama rahat bir galibiyet alabileceğini düşünmüyorum. E, maçla ilgili tahminim e, üst tahmini daha bence e, şey olacaktır, garanti bir tahmin olacaktır. E, ama Bursaspor'un galibiyetini de bekliyorum.
Babatorik.